Gece fotoğraf çekimi yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli şey bir adet yardımcı araç kullanmamız. Bu yardımcı araçtan kastım bir tripod kullanmamız. Çünkü gece fotoğraf çekerken titreme sınırına giriyoruz. Yani 1/15, 1/30 enstantanelerin altına düştüğümüz zaman fotoğraflarımızın titreme ve bu şekilde hiçbir şekilde kabul görmeme problemi oluşabilir. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka bir tripod kullanılmasını tavsiye ediyorum. Bunun dışında gece fotoğraf çekerken asla, adı üzere asla siyahta, yani gün battıktan sonra, güneş iyice battıktan sonra bir fotoğraf çekmek bizim gece fotoğrafı tanımımıza girmiyor. Her akşam oluşan lacivert ışık, yani gün battıktan bir 10 dakika sonra gökyüzünün büründüğü lacivert hava bizim için gece fotoğrafı zamanıdır. Ondan sonraki gelen siyah zaman bizim için gece fotoğrafı değil, artık kayıp fotoğraflardır.